Evet, e, bu hayırımızı yapanlardan öncelikle Allah razı olsun. Aşağı yukarı yirmi beş yıldır falan oluyor benim bildiğim. Birlik beraberlik içinde her sene bu işi yapıyoruz. Başkanımız sağ olsun. E, şehitlerimizin ruhları şad olsun. Onlar için birer Fatiha okuyalım birazdan tekrar. Başka güzel bir şey. E, on sekiz Mart şehitleri içinde ama bu Ramazan'a denk geldiği için on Mart alındı. Çok güzel birlik beraber içinde hayrımızı yapıyoruz. Allah kabul etsin inşallah.
Bugün e, hakikaten e, göğsümüzü kabartan müthiş bir kalabalık. Yani öyle bir vatandaşımızın ilgisi var ki on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Programı çerçevesinde Çanakkale ruhunu yaşatmak için yirmi yıldır Kuyucak Belediyesi ve Pamukören Eğitim Kültür Dayanışma Vakfı Başkanlığı marifetiyle yapılmakta olan bu etkinliğimizi inşallah gençlerimize, çocuklarımıza Çanakkale ruhunu aktarmak istiyoruz. Gayemiz budur. Biz hakikaten e, vatandaşımızın bu kadar güzel ilgisi bizi çok memnun ediyor. Yıllardır böyle hiç eksilmeden sürekli çoğalıyor. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bugün on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Programı kapsamında otuz yıldır yapılan hayır ve cemiyetimize otzuncusunu yapmaktayız. Tabii bu cemiyetimize uzaktan yakından gelen bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Şehitlerimizin bugün de anmak, onları unutmamak, gelecek nesillere onları hatırlatmak için bu tür etkinlikler önemli. Bu vatan için, bu topraklar için, bizler için gözünü kırpmadan canını, kanını bu vatan için feda eden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olur inşallah. Geride kalan gazilerimize, bilhassa P K K terör örgütüyle mücadele eden ve <clears throat> yaralanan gazilerimize de Allah'tan şifalar diliyorum. Onlara da sağlık ve uzun ömürler diliyorum. Bu etkinliğimize uzaktan yakından katılan bütün hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Kendilerine mahallemizde hayırımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün de zaten bu hayır on sekiz Mart'ta olması gereken hayır cemiyetimizi Ramazan münasebetiyle on Mart'a aldık. Yarın Allah nasip ederse Ramazan ayının ilk orucunu tutmuş olacağız. Sahuru kalkacağız. Ben bu Ramazan ayının ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını, barış, kardeşlik ve dostluğa vesile olmasını temenni ediyorum. Tüm İslam alemini Ramazan'ı kutluyorum. Vatandaşlarımızın da Ramazanları hayırlı olsun diliyorum.